Sayın seyirciler, organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Peker'in önce serbest bırakılıp sonra da aynı mahkeme tarafından hakkında tutuklama kararı çıkartılması Türkiye'de gündemin bir numaralı maddesi oldu. Serbest kaldıktan sonra sırra kadem basan Sedat Peker'in kendisini takip eden polisleri Boğaziçi Köprüsü çıkışında atlattığı ortaya çıktı.
Mahkemedeki hakime de savcıya da şunu söyledim. Ben buradan çıktıktan sonra her an suç işlemeye eğilimli bir insanım.
Şimdi efendim ben bu adamı yakalamışım. Kolunu kırmışım yetmemiş, bacağını kırmışım yetmemiş, kafasını kırmışım yetmemiş, kaburgalarını kırmışım yetmemiş. Ben gene diyorum, bende böyle bir potansiyel var. Ben biraz anne kuzusunum. Annemi çok seviyorum. Annemin beni her dakika ve her saniye görebileceğini düşünüyorum. Ve annemin beni sanki üzüntülü bir anda gördüğünde çok üzüleceğine inanıyorum. O yüzden dolayı psikolojik ben hep gülüyorum.
Ama oradaki polislerin tamamen söylediği şu: sakın dışarıda gülme. Mahkemeye giderken de askerlerin dedi, ya güleceğim dedim. Cehennemde de zebaniye güleceğim ya, cehenneme gideceğim. Orada da zebaniye güleceğim. Kimse beni ağlarken görüp o zevki yaşamayacak. Hani bu kadar acı çektirdiler ya herkes. Diyemeyecekler bak acı çekiyor. Bunu dedirttirmem. Derimi yüzüp tuza basıp denemesi bedava. Bir daha yaşarsam bir daha yapsınlar. Gülerim.
Önemli bir gelişme, Sedat Peker Ataşehir'de katıldığı bir açılışta imkanı olan ruhsatlı silah alsın demiş, tepkiler çığ gibi büyümüştü. Savcılık o sözlerle ilgili harekete geçti. Peker hakkında suç işlemeye tahrik, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçlarından soruşturma başlatıldı.
Yüce Allah'ın izniyle onlara yakınlık duymuş, onlarla yol almış, onlarla daha sonrasında yolunu ayırmamış bütün herkesi en yakın bayrak direklerine asacağız. En yakın ağaçlara asacağız.
İnşallah.
Neymiş? Maltepe cezaevini basacaklarmış, arkadaşlarını çıkaracaklarmış, büyük bir devrimin başlangıcı olacakmış. Lan bırak! Siz çoluk çocuksunuz. Ulan kan görseniz bayılırsınız siz sahtekarlar. Elbet bir gün bunun hesabı olacak. Ancak benim belirlediğim zamanda, benim belirlediğim şartlarda olacak.
Uyuyan devi uyandırdınız. Derin Mehmet, arkadaşları orada mısınız? Maaşı damısı kadar olan gazeteciler geldiniz mi? Süslü Süleyman ve saz arkadaşları orada mısınız? Siz benim çocuklarımı üzdünüz. Siz beni küçültmek istediniz. Beni küçültemezsiniz. Beni kurban edemezsiniz. Kurban öküzlerden olur. Kurban deveden olur. Koyundan olur. Aslandan kurban olmaz. Biz aslanız aslan. Aslanız aslan. Aslanız aslan. Ulan kimsiniz sen? Allah mısınız ulan siz? Köpek tasmasıyla gezeceksin. Senin boynuna köpek tasması takıp seni sokaklarda gezdireceğim. Aslanın inine giriyorsan parçalanmayı göze alacaksın. Allah'a emin olsun. Burnum yere düşse ben eğilip almam. Hayata korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar. Korkmazlar. Korkmazlar.
Ya bir ırkın kaderinden korkunun çıkması lazım. Düşündüm düşündüm çocukken. Kendi kendime dedim ki ya korkmuyorum. Kimseden korkmuyorum ya. Çok sevdikleri dünya onların olur. En fazla buradan giderim. Kork, ne korku ya? Mesela bir Türk'le kavga edin, yumruk atın, hemen size yumrukla mukabele eder. Ama bir Türk'le kavga ederken bir tokat attığınız zaman panikler. Çünkü o kadar tokat atılmış ki neredeyse şamar oğlanı dönecek dereceye geçiyor. Bu insanların kaderinden korku çıkarılmadıkça, aile korkusu dahil tüm korkular çıkarılmadıkça bu işin hiçbir esprisi yok. Yarını gelecek yapan hayallerimiz, hayallere ulaşmak için sadece ve sadece inanmak gerekiyor. Gidip birilerinin kafatasını ölçmek, kesmek, biçmek gerek. Bunu söyleyen ben olunca biraz acayip oluyor, farkındayım. Ama keşke birileri çıkıp daha iyi şekilde söylese.
Situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my 10 in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know.
Ben mahkemedeki hakime de savcıya da şunu söyledim. Ben buradan çıktıktan sonra her an suç işlemeye eğilimli bir insanım. Bir adam iş yerine bir tane kız alıyor, 14 yaşında. İçeceğine uyuşturucu atmış, tecavüz etmiş. Şimdi efendim ben bu adamı yakalamışım. Kolunu kırmışım yetmemiş, bacağını kırmışım yetmemiş, kafasını kırmışım yetmemiş, kaburgalarını kırmışım yetmemiş. Ben gene diyorum, bende böyle bir potansiyel var. Ben böyle bir şey gene yapabilirim.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour, everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
Türk polisi ne yapacağını falan iyi bilir. Karısının iç çamaşırına sığınan acizdir. Edepsiz.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, biraz önce de demiştim, benim kızımın...